Dün bu fabrikada iki işçi kardeşimiz iş cinayetine kurban gitti. Bu, bu yılın ilk yedi ayında, sekiz ayında sadece Antep'te ölen yirmi beş işçi ki bu sadece kayıtlara yansıyan ve İşçi Sağlığı, İş Güvenliği Meclisi'nin tespit edebildiği iş kazaları bunlar. Ve en son dün iki işçi arkadaşımız, birisi yirmi beş, birisi daha yirmi yedi yaşında iki gencecik işçi kardeşimiz dün bu fabrikada çalışırken e, vidanjör patlaması sonucu feci şekilde hayatlarını kaybettiler. Bu yılın başından itibaren örneğin Mart ayında Antep'te yine beşinci Organize Sanayi Bölgesi'nde elektrik santralinde elektrik akımına kapılarak iki işçi feci şekilde ölmüştü. Yine Mart ayında, Haziran ayında bir kağıt fabrikasında kazana düşerek bir işçi hayatını kaybetti. En son bir ay kadar önce bir servis kazası oldu ve on beş işçi, üçü ağır olmak üzere on beş işçi yaralandı. Yine bir ay kadar önce Antep Nizip yolunda çok feci bir kaza oldu ve orada da itfaiye emekçilerinin, sağlık emekçilerinin ve basın emekçisi arkadaşlarımızın içinde olduğu on beş kişi hayatını kaybetmişti. Örneğin sadece son iki ayda tek bir fabrikada Melike Tekstil'de üç işçi ağır bir şekilde yaralandı. Bu işçilerden biri e, hazırlama bölümünde elini makineye kaptırdı ve parmakları parçalandı. Yine başka bir işçi forkliftin çarpması sonucu ağır yaralandı. Yine en son birkaç hafta önce yine bir işçi arkadaşımız e, elyaf bölümünde elyafın kaynatıldığı kazanın içine düşerek çok feci şekilde ayakları çok ağır yaralandı e, ve yandı. Bütün bunlar aslında bize şunu gösteriyor. E, bütün Türkiye'de olduğu gibi Antep'te de işçilerin sağlığının, işçilerin hayatının ne patronlar için ne de bu kenti yönetenler, bu kentin işçi ve emekçilerine karşı sorumlu olanlar için hiçbir değeri olmadığını görüyoruz. Bu ülkede hukuk işleseydi işçilerin, çalışanların hayatını tehlikeye atan koşulların değiştirilmesi için gerekli önlemler, denetimler yapılırdı ve bundan sorumlu olanlar cezalandırılırdı. Ama bu olmadığı için işçilerin tek bir çaresi var. Sadece ücretlerimiz, çalışma koşullarımız, sosyal haklarımız için değil, artık hayatımız için, yaşamak için, can güvenliğimiz için bile örgütlenmekten, birlik olmaktan ve can güvenliğimiz, iş güvencemiz için birleşmekten, mücadele etmekten başka çaremiz yok.
Antep'te e, iş cinayetinin olmadığı ya da işçi servisi kazalarının olmadığı ya da iş kazalarının olmadığı bir günü herhalde düşünemeyiz. Özellikle son iki ay içerisinde defalarca İş kazaları yaşandı, işçilerin parmakları koptu, boya kazanlarına düştü. altı ay içerisinde onlarca işçi hayatını kaybetti. Yine neredeyse her gün bir işçi servisi kazası e, duyar durumdayız. Ama aslında görüyoruz, her gün işçiler, Antepli işçiler ölümle burun buruna bir gün geçirmek zorunda kalıyorlar. Servise bindiklerinde, yollarda, servislerde alınmayan önlemler nedeniyle ölümle burun buruna fabrikaya varmaya çalışıyorlar. Yine eğer bu süreci atlatabilirlerse fabrikada alınmayan işçi sağlığı ve güvenliği önlemleri nedeniyle bir iş kazası geçirme, iş cinayetine kurban gitme tehdidiyle e, yaşıyorlar. Bundan da sağ çıkarlarsa eve dönüşte yine bir işçi servisi kazası geçirme riskiyle yaşıyorlar. Bu fabrikaların patronları, bu şehrin yetkilileri herhangi bir sorumluluk kabul etmiyor. Yani bir hafta içerisinde üç tane işçi servisi kazası yaşanıyor. Ama hiçbir yetkili çıkıp ya acaba bir önlem yetersizliği var mı? Bir eksiklik var mı? Burada yaptırım uygulayacağımız, daha fazla önlem alacağımız bir durum olabilir mi diye bunu tartışmıyor. Hepsi en kısa yoldan başsağlığı dileyip bunun bir kaza olduğunu söyleyerek geçiştirmeye çalışıyorlar ama bu durum böyle değil. Yani işçiler, emekçiler bu durumu tersine çevirebilir. Zaten baktığımızda da bu alınmayan önlemlerin tek sebebi aslında işçilerin örgütlü olmaması, işçilerin birlikte hareket etmemesinden kaynaklı olarak patronlar bu cüreti kendilerinde buluyorlar. O yüzden şunu bir kez daha ilan etmiş olalım Emek Partisi olarak e, iş cinayetlerine, iş kazalarına, işçi servisi kazalarına karşı bugünden itibaren Antep'te bir kampanya başlatıyoruz. Tek tek ölmek değil, insanca yaşamak istiyoruz. İş kazaları, iş cinayetleri, işçi servisi kazaları kaderimiz değildir diye bütün Başpınar işçilerini birlikte hareket etmeye, birlikte mücadele etmeye çağırmaya devam edeceğiz.
Bu ülkede Ağustos ayına kadar bir kayda giren sadece bin on dört tane işçi öldüyse kayda girmeyenlerle birlikte binlerce işçinin öldüğünün çok açık göstergesi. Biz bu ülkede yaşarken hukukçular olarak da en temel olan şey güvenliğin sağlanması, çalışma koşullarında iş sağlığı ve iş güvenliğinin sağlanması konusunda hassasiyetin gösterilmesi meselesi ve bu konudaki yükümlülüklerin yerine getirilmesi gerekirken biz şunun tanıklığını yapmış bulunduk. Bugün üç yüz tane işçinin öldüğü Soma işçilerinde bu işin fıtratında bu vardır sözü tarihe bir nottu. Bu işin fıtratında bu yok. Emeğiyle çalışan, emeğiyle kazanan, yaşamak isteyen, üreten, üreterek yaşatan bu işçilerin korunması gerekiyor. Hukukun ve bu anlamdaki yetkili olan tüm makamların bu işin fıtratında vardır deyip bunun sorumluluğundan kurtulup ve bu soruşturmaların ve bu yargılamaların nihayetinde üç yüz işçinin öldüğü Soma işçisinde bile, Soma katliamında bile muhatapların ve sorumluların yargılanmadığı, soruşturulmadığının tanıklığını yaptık ve birebir bunun takipliğini avukat arkadaşlarımız yaptı. Ki ben burada arkadaşımız Can Atalay'ı da anmak istiyorum. Bugün itibariyle tutuklu olan arkadaşımız o Soma davasında da mücadelesini yürüttü. Dolayısıyla önlemleri alarak işçilerin ölmemesi, işçilerin yaşaması, işçilerin üretmesi gerekiyor. Bu konudaki biz de e, gereken sorumlu davranışı sergileyerek bu işin takipçisi olacağımızı siz sayın e, basın aracılığıyla kamuoyuna duyuruyoruz. Teşekkür ederiz arkadaşlar.